Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben böyle elektrikli bir bisiklet gördüm. Gelin.
Merhaba.
Buyurun. Kral gördüm.
Ana ben
Abi sürebilir miyim?
Tanıtım yapıyorum.
Tamam, evet.
Merhaba.
Ya.
Hani tanıtım yapacaksan
Abi ben de binebilir miyim?
Abi yavaş.
Abi ben de binebilir miyim?
Binemem ki, kaç kişi
Gel gel.
Abi biz sığarız yani. Ben de üstüne oturayım o zaman.
Tamam abi, kapat.
Hadi sizi şuraya kadar götüreyim.
Şimdi bay bay. Hadi Abi nereye gidiyorsun?
Da biz ben geç.
Hadi eyvallah. Ve arkadaşlar ben ilk defa elektrikli bisiklete bindim. Görüşürüz. Böyle. Görüşürüz.